Evet, çaprazlama mesela biri anne ve baba. En çok bunu kullanacağız. Mesela annede ne vardı? Anne mayoz bölünme sonucunda neyi oluşturuyor? Yumurta oluşturuyor değil mi? Yumurta. Baba ise yine mayoz bölünme sonucunda neyi oluşturuyor? O da sperm oluşturuyor. İşte sperm ve yumurtanın çaprazlanması yani döllenmesi. Döllenmesine ne denir? Döllenmesine zigot deniyor. İşte bu zigotun oluşum evresi anneden ve geleden, anneden ve babadan gelen genlerin çaprazlamasına, yani çaprazlanmasına işte çaprazlama deniyor. Aslında döllenmesine. Mesela anneden ne gelir? Anneden baskın gen gelir. Babadan çekinik gen gelir. Bunların ikisi birleşimde oluşur bu zigot. Büyük A, küçük A oluşur. İşte bu oluşan zigot nedir? Melezdir. Anlaşıldı mı? Yani heterozigot oluşur. Mesela anneden büyük B gelir. Babadan da büyük B gelir. Sonra ne oluşur burada? Büyük B, büyük B zigotlu bir birey oluşur. Bu ne olur bu sefer? Bu da saf, baskın bir birey oluşur. Saf, baskın bir birey oluşur. Diyelim ki büyük A kahverengi göz olsun. Kahverengi. Küçük A ise mavi göz geni olsun. O zaman bu oluşacak çocuk ne olacak? Büyük harf olduğu için kahverengi gözlü olacak. Kahverengi gözlü olacak. Burada mesela büyük ve uzun boylu olsun. Büyük ve yine uzun boylu çünkü aynısı. O zaman oluşan çocuk ne olur? Oluşan çocuk uzun boylu olur deriz. İşte bu olaya çaprazlama denir. Mendel bunu neyle yapmış? Bezelyelerle yapmış. Daha hızlı çaprazlandığı için, özellikle daha iyi görebildiği için ne yapmış? Onları kullanmış. Ben daha çok Mendel'den bahsetmeyeceğim. Çaprazlamanın nasıl yapıldığından bahsedeceğiz. Şimdi çaprazlamayı nasıl yapacağız? Çaprazlamayı nasıl yapacağız? Mesela şöyle olacak. Homozigot, homozigot yani saf, saf ne olsun? Baskın, saf baskın ne olsun? Uzun boylu bir birey olsun. Uzun boylu birey ile yine aynı şekilde kısa boylu birey. Kısa boylu bir birey çaprazlayacak. Kısa boylu yine saf olur. Kısa olduğu için çekinik. O zaman uzun boyluya ne dersin? Uzun boylu harf kullanacak olursak saf olduğu için büyük A, büyük A olur. Kısa boylu olduğu için küçük A, küçük A olur. Sonra bunu çaprazlayacağız. Yani dağılma özelliği gibi düşünün. Önce bu büyük A'yı kullanıyorum. Büyük A ile Küçük A yan yana gelecek. Büyük A, küçük A olur. Tekrar büyük A ile diğer küçük A yan yana getiriyorum. Büyük A, küçük A olur. Sonrasında bunu kullanıyorum. Büyük A ile yine bu küçük A yan yana gelecek. Büyük A, küçük A olacak. Büyük A ile bu küçük A yan yana getiriyorum. Büyük A, küçük A olur. Şimdi Mendel bunları ne demiş? Bunlara F bir döl demiş. Yani F bir döl derken birinci kuşak demek istiyor. Bu birinci kuşak. Birinci kuşağa baktığımızda hepsi ne oluşuyor? Melez, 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 melez. Diyor ki o zaman ne olur bu? Yüzde yüz bunlar nedir? Bunlar yüzde yüz melez bireylerdir. O zaman diyor ki iki saf bireyi çaprazlarsak, bu da saf, bu da saf. Kısa boylu olduğu için iki saf bireyi çaprazlarsak bunlardan biri baskın ve diğeri çekinikse, kısa boylu olduğu için çekinikse ne olur diyor? Yüzde yüz melez bireyler oluşur. Sonra bu genotipik olarak yüzde yüz melez bireyler oluşur. Peki fenotipik olarak ne oluşur? Fenotip olarak baktığında büyük A etkisini gösterecek. Burada büyük A etkisini gösterir için bu uzun boylu. Bu da büyük A etkisini gösterir, uzun boylu. Bu da büyük A etkisini gösterir, uzun boylu. Bu da büyük A etkisini gösterir, uzun boylu. Yani dörtte dört olduğu için yüzde yüzü de nedir diyor? Yüzde yüzü de uzun boylu fenotipik olarak bireylerdir. Peki diyor iki melez bireyi çaprazlarsak ne olur? Bu F bir dölünden iki tane diyor bireyi seçtim. Büyük A, küçük A, büyük A, küçük A'yı seçiyorum. Altına yazıyoruz. Büyük A, küçük A, büyük A'ya küçük A. Kendi kendine çaprazlaştırıyor. Yani bir aynısıyla çaprazlıyor. Büyük A'nın karşısına ne gelecek? Büyük A gelecek. Büyük A, büyük A. Büyük A'nın karşısına ne gelecek? Büyük A, küçük A. Diğerine geliyorum. Küçük A'nın karşısına ne gelecek? Küçük A'nın karşısına büyük A gelecek ama büyük varsa önce büyük yazılır. Büyük A, küçük A. Küçük A'nın karşısına gelecek. Küçük A, küçük A gelecek. Bu da diyor ki bu da F iki dölü. Yani ikinci bireyler. İkinci döl oluşuyor. F birin çaprazlaması, kendi arasında çaprazlamasıyla ikinciler oluşuyor. Sonra diyor ki bakıyor. Burada bu büyük A, büyük A. Başka büyük A, büyük A yok. Büyük A o zaman bunlar ikisi aynı olduğu için bu saftır. Büyük harf olduğu için saf baskın bir bireydir. Yani homozigot baskın. Buna geldiğimde büyük A, küçük A, büyük A, küçük A. İkisi birbirinin aynısı. Farklı harfler olduğu için, yani biri büyük, biri küçük olduğu için o zaman diyor ki bunlar melez bireylerdir. Yani heterozigot.
Küçük A küçük A olduğu için diyor ki harfler aynı, büyüklükleri saf. İkisi küçük olduğu için çekinik, yani çekinik. Yani ne olacak? Homozigot çekinik bireyler. Bu da homozigot baskın bireyler. Genotipik olarak bu şekilde diziyor. Genotipik olarak bu şekilde diziyor. Bunlar da yüzdelik olarak bakacak olursak bir, iki, üç, dört taneden bir tanesi, yani bir bölü dördü, bir bölü dördü büyük A büyük A, yani bu ne yapar? bir bölü dört yüzde yirmi beş yapar. O zaman yüzde yirmi beşi saf baskındır. dört taneden iki tanesi iki bölü dört, yani yarısı, o zaman yüzde ellisi melezdir. Buna baktığımızda dört taneden bir tanesi olduğu için yüzde yirmi beşi nedir? Saf çekiniktir. Peki fenotipik olarak bakacak olursak fenotipine bakıyor. Fenotipik olarak nasıl olacak? Büyük harf olduğu için, bak büyük harf olduğu için ne olur bu? Uzun boylu mu demiştik? O zaman bu uzun boylu. Büyük harf var, uzun boylu. Büyük harf var, uzun boylu. Küçük küçük ikisi olduğu için kısa boylu. Fenotipik olarak baktığımızda dört taneden üç tanesi, yani üç bölü dördü, üç bölü dördü uzun boylu. Bu da yüzde yetmiş beş yapar. yüzde yetmiş beşi uzun boylu. Geri kalan yüzde yirmi beşi ise kısa boylu. Yani bir bölü dördü de kısa boyludur diyor. Tamam, bu şekilde çaprazlama yapılacak. Bunlarla ilgili bir örnek yapalım. Mesela melez diyor bak. Ne diyor? Melez. Hemen ne diyor o zaman? Biri büyük biri küçük olacak. Hemen koyuyorum. Bak ne demiş? Baba anneyi kullanmış. Ben de yazıyorum. Baba ve anneyi yazıyoruz. Sonra buraya koyacağım. Melez dediği için B harfini kullanıyorum. Bir büyük, biri de küçük. Baba ile yine melez demiş. Anne de melezmiş. O zaman ne diyorum? Büyük B, küçük B diyorum anneye. Anneden oluşacak çocukların kısa boylu. Ne diyor bak? Kısa boylu. Yani fenotipik olarak diyor. Fenotipini söyle diyor. Fenotip, fenotip dış görünüşü kısa boylu demiş. Tamam mı? Kısa boylu olma ihtimalini sana soruyor. Şimdi önce çaprazlama yapıyorum. Büyük B karşısına önce büyük B. Büyük B karşısına küçük B. Küçük B karşısına büyük B. Önce büyük yazılır. Küçük B karşısına küçük B gelecek. Hemen ne diyor? Kısa boyluyu soruyor. Uzun boylu büyük harf var. Uzun boylu, uzun boylu U yazalım. Uzun boylu, uzun boylu, uzun boylu bu nedir? Kısa boylu. Neyi soruyor? Bunu soruyor. bir, iki, üç, dört taneden bir tanesi. Yani bir bölü dördü ne oluştu? Kısa boylu oldu. Yani yüzde ne olur cevap? Yüzde yirmi beş olur diyoruz. <clears throat> Kısa boylu baba. Bu sefer ne demiş yine baba?
Ve nedir? Anne, baba anne. Kısa boylu baba. Şimdi kısa çekinik olduğu için kısa boy ne diyoruz o zaman? Küçük b, küçük b'yi kullanıyorum. Melez uzun boylu anne. Melez olduğu için bir büyük, diğeri de küçük olacak. Hemen önce çaprazlıyorum, sonra devam ediyorum. Büyük B, küçük B karşısına ne gelecek? Büyük B gelecek. Büyük B, küçük B. Küçük B karşısına ne gelecek? Küçük B gelecek. Küçük B, küçük B. Küçük B karşısında büyük B gelecek. O zaman büyük B, küçük B. Küçük B karşısına ne gelecek? Küçük B gelecek. Küçük B, küçük B. Büyük harf uzun boylu, küçük harf kısa boylu. O zaman büyük harf var uzun boylu, kısa boylu, uzun boylu, kısa boylu. Tamam mı? Sonra diyor ki çocukların melez uzun boylu olma ihtimali. Yani uzun boylardan melezi bul diyor. Uzun boy bunlar. Melez bir, iki tanesi değil mi? bir, iki, üç, dört tane çocuktan iki tanesi hem melez hem de uzun boylu. O zaman yüzde ellisini diyoruz. Hem melez hem de uzun boylu. Yani melez, yani melez bu kadar. Tamam mı? Saf kıvırcık saçlı baba. Yine ne yazıyoruz? Baba. Buraya da yazıyoruz. Yine anne. Saf kıvırcık saçlı baba. Saf kıvırcık. Kıvırcık baskındır. Bu arada parantez içinde size yazacak. Mesela kıvırcık baskındır. İşte düz saça, düz saça baskındır. Tamam mı? Saf kıvırcık. Şimdi hem saf hem kıvırcık. O zaman büyük harf büyük harf olacak. Saf olduğu için aynı harf, kıvırcık olduğu için büyük harf. O zaman büyük büyük ile melez kıvırcık. Ne diyor? Melez kıvırcık. Melez diyorsa ne dedik? Hemen biri büyük biri küçük olacak. Annenin oluşacak çocuklarının düz saçlı olma ihtimali. Düz saç olmasını istiyor. O zaman çaprazlıyoruz. Büyük B karşısına ne gelecek? Büyük B gelecek. Büyük B, büyük B. Büyük B karşısına küçük B. Büyük B, küçük B. Sonra bu B karşısına büyük B, büyük B, büyük B. Bunun karşısına gelecek? Büyük B, küçük B gelecek. Pardon, küçük B yazacaktık. El alışkanlığı. Hop gitsin. Ne dedik? Büyük B, küçük B olacak. Büyük B olduğu için kıvırcık. Büyük B olduğu için kıvırcık. Kıvırcık, kıvırcık. Var mı? Düz saç diyor. Hiç düz saç var mı? Yok. O zaman yüzde sıfır düz saçlı olur. Düz saçlı bireyler oluşur. Ve sonunda arkadaşlar çaprazlama bu şekilde. Anlattığım şeylere dikkat ediyorsunuz. Göreceksiniz ki soruları daha rahat yapabileceksiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.